Benim Cumhurbaşkanı adayı olmak gibi bir hedefim, bir niyetim yok. Benim bir niyetim var. Bulunduğunuz yerden bu seçim akşamı olduğu gibi saat dokuz sularında Atatürk'ün partisi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel seçiminde birinci partidir arkadaşlar dediysem ben hayatımdaki en büyük hedefe ulaştım demektir.
Amaç bu mu?
Tek bu. Bir de şu otobüsün üstünden konu.
Soruş tarzını bir daha dinleteceğim size.
Amaç bu mu?
Tek bu. Bir de şu otobüsün büyük hedefe ulaştım demektir.
Amaç bu mu?
Tek bu.
Abi Halk T V röportaja gitmiyor. Yani o zaman şöyle yapın. Bir tane şey alın, e, senet imzalatın. Olmazsa. Bak kesin aday olmayacaksın değil mi? Hani aday olursan evini, barkını, yerini, yurdunu artık hani çoluğunu, çocuğunu neyse hani diye böyle bir şey senedi imzalatın. Adam da kurtulsun bu eziyetten.